WEACT projesi kapsamında yerel seçim bağlamlı kadın siyasetçiler ve siyasetçi adaylarıyla yaptığımız yayınların bir yenisinde tekrar bir karşınızdayız. Bugün Figan Hanım'la beraberiz. Figan Merdivanlı. Figan Hanım aktif bir kadın. Siyasetin açıkçası kenarında, bazen içerisinde yer almış durumda. Bizim eğitimlerimize de katıldı. Figan Hanım, biraz sizi tanıyarak başlayalım. Arkasından yayınımıza devam edelim.
Merhabalar.
Merhaba.
Tabii ki de merhabalar. Figan Merdivanlı. Ben Manisa doğum, İzmir büyüme. Üniversite vesilesiyle Ankara'da önce eğitim, sonra iş, sonra eş. 40 yıldır Ankara'da yaşıyorum. Evet, dediğiniz gibi siyaset hayatın her tarafında zaten yaşıyoruz ama anneliğin bana bir getirisi olarak siyasete aktif olarak bulunmak arzusundaydım ve o dönemde İYİ Parti'nin kuruluşu söz konusu oldu. Ankara ilk kurucularındanım. Neden? Hem kadın olarak hem anne derken bir evlada sahip olup eğitimiyle birebir ilgilenen bir anne olarak kendi geçmiş dönemler, 90'lar, 80'ler eğitimler, önümüzdeki süreçteki gençlerin yaşadıkları derken derken bir de oğlumun bana çok şey sunmak istiyorsun ama hepsini bir kenara bıraksan, şöyle bir ortamı temizlesen, daha güzel bir gelecek sunsan olur mu anne demesiyle bir başlangıç yaptım. Kendimi tanımak istedim, siyaseti öğrenmek istedim, kişileri anlamak istedim. Bu sebeple de siyasete daha aktif başlamış oldum. Gayet mutluyum. Devam edeceğim. Hem bir kadın hem bir anne olarak inşallah ileride daha çok gençler için diyorum. Gençlerin sesi olmak için diyorum. Kadın duruşuyla gençlerin sesi olmak amaçlı diyorum. İnşallah güzel şeyler olsun. Gençlerimize güzel bir Türkiye bırakalım istiyorum el birliğiyle. Bu kadar.
Figan Hanım, bu WEACT projesi kapsamında biz sizle tanıştık. Projede siz de vardınız, sizin yanınızda muhtar adayları da vardı, belediye başkan adayları da vardı.
Evet. Evet. Çok güzel.
Farklı farklı kadınlar bir arada. Ne dersiniz?
Evet. Ya çok güzeldi. Öncelikle WEACT. Ben Daktilo1984 Face ve YouTube'dan zaten takipteyim. Çok güzel konular, çok verimli çalışmalar var ve bu projeyi yakaladığımda büyük bir heyecanla arzu ettim. Çok da teşekkür ediyorum. Kabul edildim. Evet, katılımcılar inanılmaz güzeldi. Çok enerji, çok tatlılar, herkeste bir amaç vardı. Ve bu güzel grubu toplayan siz ekip muhteşemsiniz her anlamda. Tüm arkadaşların emeklerine sağlık. Hocalarımız çok kıymetli, çok güzeldi. Hatta belki de daha önce hiç düşünmediğim şeyler konuşuldu. Özellikle Program ders demeyelim, o sohbetin güzelliğiyle kafamda çok şeyler oluştu. Kendimi yine bir kez daha tanıdım ve kadınları bir kez daha tanıdım. Ne kadar içinde yaşasanız da bazen bazı şeylere kapalı olabiliyor. Beyin, algım çok farklılaştı. Çok çok güzel bir programdı ve medya, evet ben siyasetle beraber özellikle Twitter'da çok fazla katılımdayım. Face, Instagram ama neyin nasıl kullanıldığı, hani o bilinçli yaklaşımlar, kişileri anlamak, yabancı dil eğitimimden kaynaklı ben İngilizce ve Macarca eğitimi aldım. Biraz dikkat ederim dil bilgisine ama şimdi bir şeyleri daha farklı gördüm. Yani en küçük bir harfin, bir kelimenin çok daha farklı yerlere ulaşabileceğini de öğrendim. Sizler sayesinde açık net söylüyorum. Öğrenmenin yaşı yokmuş. Bir kez daha 55 yaşındaki bana bunu da göstermiş oldunuz. Enerjiniz daim olsun. Çok güzel bir ekipsiniz ve tekrar yineliyorum. Yine davetlerinizi açığım. Zaten takipteyim. Ki Burak Bilgehan hocamla bir konuşma yapmıştık. Sağ olsunlar bana mailla yaptığı çalışmalardan gönderiyor. Okuyorum. Okumaya da devam edeceğim. Dolayısıyla o program benim için çok kıymetliydi. Çok kıymetliydi. Gerçekten o kadınların enerjisi, siyasette yer almak, anne olmak, kadın olmak, el ele tutuşmak, birbirini hissetmek bu anlamda çok kıymetli, çok güzel bir çalışmaydı. Çok çok teşekkür ediyorum herkese.
Figan Hanım, ben Daktilo 1984'ün bu projesine ve bu eğitimlere, toplantılara doğrudan katılamadım. Bir iki defa açıkçası izleyici olarak kenardan izleyebildim İzmir'deki toplantıları. Ancak bu yayınlar vesilesiyle şimdi çok daha fazla sayıda kadınla birebir yayın yapma şansım doğdu. Beni etkileyen özellikle kişiler, en çok etkileyen kişiler muhtar adayı olan kadınlardı. Muhtar adayı olan kadınlarla konuştuğum zaman şunu görüyorum Figan Hanım, ne dersiniz? Birçoğu mesela sınıf annesi olmuşlar. Okuldaki öğrencilerle ilgilenmeye başlamışlar. Okuldaki öğrencilerle ilgilenen, sınıf annesi olan kadınlar mahalleyle ilgilenmeye başlamışlar. Mahallesiyle ilgilenen kadınlar da sonunda şu anda birçoğu muhtar adayı olmaya karar vermiş. Birçoğunun arkasında geçmişinde böyle bir şey var.
Hı hı.
Beni açıkçası etkiledi.
Evet.
Ne dersiniz?
Kesinlikle haklısınız. Aslında hani siyaset dediğimizde biz en tepeler konuşuluyor. Ama mahalle, yaşadığımız yer, nefes aldığımız yer, çocuklarımızın sürekli bulunduğu ortam. Ve muhtarlık gerçekten çok çok özel, çok güzel bir şey. Ve o kadınların o heyecanı ki kadın muhtarlarımızın çoğalmasını çok arzu ediyorum. Sadece üzülerek söyleyeceğim, toplumda muhtar çok kıymetsiz bir şey gibi görünüyor. Üzülerek söylüyorum bunu.
Ama o muhtarların o mahalledeki çalışmaları, bizim evlerimizin olduğu yerler değil mi? Özelimizdir zaten, nefes alıp verdiğimiz özelimizdir. O mahalledeki o emekleri çok çok kıymetli ve gerçekten o ekipteki muhtar kadın adaylarımız inanılmazlardı, güzellerdi. Dilerim her birinin yolu açık olur. İnşallah daha çok kadın muhtar adaylarımız çıkar. Ha, siyasette kadınların çoğalması gerçekten o ana kucağı değil mi? O sıcaklık, o samimiyet.
Hı hı.
Umarım bu artar. Benim en güzel şeyim budur. Bilmiyorum.
Burada Figan Hanım şöyle bir şey var. Türkiye'de kadınlar merkez siyasette öyle ya da böyle temsil olmaya, en azından görünmeye başladılar. Yani meclisimizde şu an 100'e yakın kadın vekilimiz var ama henüz belediye başkanı ve muhtar sayısında bu %20'lik aslında çok da yüksek diyemeyeceğimiz bir oranı bile tutturamamış durumdayız.
Evet. Hı hı.
Bu seçimde kadın muhtar sayısı, aday sayısı çok fazla.
Hı hı.
Bakalım belki yakınlaşırız.
Evet.
Ne dersiniz?
İnşallah olur, inşallah olur. Bir de kadına bakış değişir böylelikle. Hani evde temizlik, yemek, çocuğa bakım gibi ama kadın her şeye yetişebiliyor. Yani sokakta vatandaşla ilgilenirken eve gelince hemen bir annelik ruhuyla kolları sıvayıp mutfağa da geçebiliyor. Süpürgeyi alıp da süpürebiliyor. Kadın böyle bir şey. Umarım çoğalır. Ben arzu ediyorum.
Figan Hanım, o zaman sizde yayına özel biraz off the record'da bilgi vereyim. Mesela bir kadın muhtar adayıyla yayın için konuşuyoruz. Yayın saatini için anlaşmaya çalışıyoruz. Hanımefendi seçim kampanyası için o sırada işte esnaf ziyaretinde.
Hı hı.
Dedi ki eve geçince ben sizle yayın yapabilirim dedi.
Hı hı.
Tabii dedik. Eve geçtiğiniz zaman ama işte çocukları uyutacağım falan dedi. Ve saat 11'de yayın yapabildik biz kadın adayla. Kaydı o saatte alabildik.
<chuckles>
Gerçekten tam dediğiniz ruhu yaşatıyor kadın muhtar adaylarımız tam anlamıyla.
Evet, evet, evet.
O
Güzeliz değil mi? Biz kadınlar güzeliz, yüreğimiz de büyük, herkesi kucaklamaya da hazırız.
anlattığı Evet. Hı.
Dilerim sizler gibi, ne güzel böyle kardeşlerimiz var sizler gibi kadınlara da kıymet veren, ne olduğunu bilen. Yani asıl onu da söylemek istiyorum.
Hı.
Çoğalır ve kadınlar daha güçlü olurlar.
Peki Figan Hanım, siz sonuçta belli bir tecrübeyle siyasetin içerisine girdiniz. Bir şekilde siyaseti de biliyorsunuz.
Hı hı.
Aktif olmanız, olmamanız zaman içerisinde değişebiliyor tabii. Aday olmanız, olmamanız vesaire ama bu süreçlere hakim birisisiniz.
Evet, evet.
Birazcık da kendi yaşadıklarınız üzerinden hem kendi geçmişinizle beraber siyaset ve kadın, kadınlar siyasette neler yapabiliyorlar, nasıl ilişkiler kuruyorlar, nasıl sıkıntılar yaşıyorlar? Yorumlarınızı biraz da öyle alsak.
Ya, öncelikle hani kadın olarak toplumdan başlarsak, ataerkil bir toplum olarak kadınlar hep bir arka sırada, hep bir ötelenme var. Bu Her yerde olabiliyor. Yani eğitimde de başlıyor, iş hayatında da. Siyasete gelince de o zihniyet değişmiyor. Ne kadar siyaset yaparken kadına erkeğe bir şeyleri anlatmaya çalışsalar da yine kadın bir arka planda görünüyor. Yani ben ilk başladığım anda dediğim gibi sıfırdan başladım. Yine de öncelik hep erkekler oluyor. Aslında halka hitap ediyorsunuz. Toplumun da yüzdelik fazlası kadın diye bakarsanız önce kadına hitap etselerdi keşke diye de baktım. Sonra sohbetlerde kadının cümleleri çok daha dikkatsizce, sadece dinlenmiş gibi. O bakışlarda ben de bir de yabancı dil çevirmenlik olduğu için biraz mimiklere de bakarım. Yani şu an size de bakıyorum, gözler, surat ifadesi. Yani ha ha bu konuşsun da geçsin artık gibi. Keşke daha ciddi dinlense. Sonrasında kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor? Ya beni dinlesinler, beni dinlesinler derken bazen belki geriliyorsunuz, bazen öfke doluyorsunuz, bazen çok mutsuz oluyorsunuz. Bu da ister istemez kişinin yapmak istediklerinden uzaklaşmasına da sebep olabiliyor. Yani belli bir şey, evet, yani odaklanmamız gereken şey halk, yani cinsiyet değil. Kadın, erkek, çocuk, yaşlı, yani herkesi dinlemek lazım. Ama kadınlar çok ciddiye alınmıyor. Bu gitse evde yemek yapsa çocuğuyla acaba diye. Bunlar öncelikli tespitlerim. Sonrasında adaylık yapın. Ha, sen yapabilir misin? Neye göre? Yani bunun kararını verecek olan kişiler siz misiniz? Eğitim var. Yani tabii ki benim için en kıymetli kısım o. Eğitim ki uzman olduğu alan. Ukalalığı da sevmiyorum. Şu an hepimiz maalesef tıpçı, hukukçu olduk. Her şeyi biliyoruz. Ekonomistiz. Ama kişiye bakarken o gözlükler bir çıkarılsa da kadın diye değil. Yani orada bir insan. Yani temel olarak bir insan konuşuyor. Onu dinleyelim. Ne anlatmak istiyor? Bunun uzmanlığı nedir? Ve topluma ne verebilir? Gençlere ne katabilir? Kadınlara ne? Yani bir erkek olarak da şu an sizle ben sohbet ediyoruz. Siz ne güzel sorular soruyorsunuz. Ben de bir güzel cevaplar veriyorum, değil mi? Bu birlikteliği her yerde yaşatsak olmaz mı? Ama siyasette maalesef kadın o kalabalığın arasından omuzları yiyerek aradan dereden işte kıyafetiyle, oturup kalkmasıyla ki bu zaten yani 0-6 yaş aileden aldığımız eğitimle biz zaten oturmayı, kalkmayı, konuşmayı öyle değil mi? Öğreniyoruz aileden. Bölgesel, hani ben Ankara'da İç Anadolu'yu tanıdım. Öncesinde daha çok Ege idi. İç Anadolu siyasetle beraber Doğu'yu da tanıdım. Çok da güzel oldu. Ama sonuçta herkes insan. Yani oradaki kadınların sıkıntıları farklı. Evet, hani o bölgesel farklılıkları anlayabiliyorum. Onların Geldikleri şehirlerden kaynaklı, oradaki toplumdan kaynaklı bazı şeyler dinlemek istiyorum. Ama niyeyse hep erkekler konuşuyor, hep aynı şeyleri konuşuyor. Kimsenin de sesi olmuyorlar. Ama kadınlar, şu anda benim sürekli görüştüğüm Diyarbakırlı arkadaşım var. Ne güzel, orayı takip ediyorum. Mardin, mesela orada ben bir proje yapmıştım. Yani sadece annelik duygusuyla, sadece sosyal medyadan özürlü bir çocuğun okula gidemediğini, çünkü yol olmadığını ve annenin onu sırtında okula taşıdığını Twitter'dan gördüm. Ben bir anneyim. Ve ben bunu Twitter'da ses oldum. Sağ olsunlar çok kişi destek oldu ve o bölgenin kaymakamına dolaştık, yolu yaptırdık ve çocuğumuza bir tekerlekli sandalye ve ne zaman ağladım biliyor musunuz? Bana bir video geldi, tekerlekli sandalye arkadaşlarıyla top oynuyor. İyi ki siyasete girmişim dedim o gün, biliyor musunuz? Yani neden bunu söylüyorum? Sadece Egeli Figan olarak Ankara'da yaşayacaktım. <laughs> Çocuğumu büyütecektim. İşte yemek yapacaktım ama bir anda benim de bakış açım değişti. Benim de pencerem açıldı. Mardin'i tanıdım. Hiç gitmedim Mardin'i, bilmiyorum ama onların manevi ablasıyım. Basında da ismim geçti. Ve oradaki çocuğun Figen teyze deyip bana o gülücüklerle videosu beni bambaşka bir kadın yaptı. Ondan sonra dedim ki durmayacağım. Yani bir yerde bir çocuk var, bir kadın var, elimi uzatacağım dedim ve diyorum ve devam edeceğim. Yani onun için kadınlar aslında çok kıymetli de, yani insanlar kıymetli, kadınlar duyarlı ama bunu maalesef toplum anlayamıyor. Bilmiyorum, bir gün anlatacağız inşallah.
Hı hı. Kesinlikle. Bazen geçmiş kalıplar aslında yeniliklerin gerçek anlamda yenilik olmaması, tekrar olmasını ortaya koyuyor. Sizin gibi biraz bu kalıpları kıran, dışarıdan gelen ve sistemi değiştiren insanlara ihtiyacımız var belki de. Kadınların siyasette ve yerel siyasette özellikle az temsil edilmeleri, daha öncesinde az temsil edilmelerinin bir sonucu olarak doğuyor gibi geliyor bana bir açıdan da.
Hı hı.
Çünkü mevcut olan düzen, o aynı ilişkiler ağı, aynı işte o onun kardeşi, bu bunun bilmem nesi falan, o beraber erkekler kendi arasında hallediyorlar sistemi gibi diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet. Gerek kalmıyor. Doğru söylüyorsunuz. Bir de ev içerisinde de yorumlar vardır ya, ha, ne yapacaksın diye.
Hı hı.
Ben şanslıyım. Babam beni evlat olarak büyüttü. Kız olarak değil. Oğlunu da evlat olarak büyüttü. Kızını da evlat olarak. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bir cinsiyet farklılığıyla büyümedik biz. Benim en büyük şansım bu. Sen benim evladımsın. Ben senin arkandayım. İstediğin şeyleri yapabilirsin dedi. Bu büyüdüğüm aile.
İkinci şansım kendim eşimle oluşturdum. O da bana sen bir insansın, annesin, eşsin ama bir şeyler yapmak istiyorsan tabii ki yanındayız dediler. Dolayısıyla ben daha güçlüyüm. Ha neden bazı konularda ben siyaset hemen öyle dediğim gibi hemen herkes her şeyi biliyor ya. Ben öğrenmek istediğim için biraz yavaş ilerliyorum. Onun için tüm adaylar çok kıymetli. İnşallah her birinden de başarılarını duymak istiyorum. Ben de bir gün tabii ki yapacağım ama illa bir yerde bir masada oturmak değil benim derdim. Kişiye saygım çoktur, mevkiye saygım çoktur ama o mevki o kişiyle güzelleşecekse diyelim.
Hı hı.
Dolayısıyla ben biraz daha öğrencilikte devam edeceğim. Bakalım ileriki genel seçimler diyelim.
Figen Hanım, sizin açıkçası illa aday olmanıza gerek yok gözüküyor. Siz zaten kendiniz fiilen icraatlarınıza başlamışsınız bile. Ve devamını da getireceğinize ben inanıyorum açıkçası.
Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Ve şunu söyleyeyim, kesinlikle sizin karşınızda, sizin bu sürecinizde, deneyimlerinizde genelde çok olumsuz şeylerle karşılaştığınızı söylemediniz.
İstiyorum.
Yani kadın aday olarak kadın.
Ya ama şu var, ben şunu söylemiştim ya, ben belki de çok küçük yaşta ben yatılı okulda okudum.
Hı hı.
Ardından Ankara Üniversitesi yabancılar, eğitmenlerim yabancıydı. Hep öğrenmeye çalıştım. Şimdi o süreçte kadına erkeğe bakışlar görüyorum. Şimdi tamam şanslıyım ailemden ama toplumdaki o bakışları görüyorum. Ardından iş hayatında da görüyorum. Hep bunları ben cebime alıp yürüdüm. Farkındayım.
Hı hı.
Yani nerede olursanız olun, dolmuşa da binseniz, metroda da olsanız, hani o bakışlar var. Belki de onun için daha bilinçli mi yaklaşıyorum, anlıyor musunuz?
Doğru.
Ben kalabalıkta az konuşuyorum, bakıyorum, dinliyorum kimin ne yapmaya çalıştığını. Yani dediğim gibi o çevirmenlikten kaynaklı bir kişi kürsüye doğru yürüdüğünde ne anlatacağını o kadar iyi biliyorum ki o mimikten, o bakıştan, insanlara bakışlarından. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Anlıyor musunuz? Cesaret yok diye değil.
Hı hı.
Ancak ben zaten farkındayım. Onlar beni mutlaka eleştirecekler. Onlar zaten, ben de onun için tedbirli mi yaklaşıyoruz diyeyim. Daha böyle biliyorum yani neyle karşılaşacağımı. Ha şu var, belki de şu anda evet Ankara İl Kurucusu olarak yönetimde bulundum 3 dönem. Ben kadın politikalarında görev aldım ve ilk başlangıcım da benim açıkçası kadın politikası, gençlik ve de sosyal medyaydı. Kadın olduğum için kadınlarla beraber olmak, bir oğlum var, gençler, gençleri dinliyorum. En büyük şansım o.
Daha çok gençleri dinliyorum aslında. Ve Egeli olup da Ankara'da yaşadığım için daha çok kişiyi tanımak, neyin ne olduğunu daha farklı bakmak. Şimdi öyledir olay. Onun için sosyal medya dedim. Ama belki yarın adaylık dediğimde farklı şeylerle yine karşılaşacağım. Bilmiyorum, henüz tecrübe etmedim. O gün yine sizle buluşursak anlatırım size.
Doğru. Kesinlikle bekleriz. Böyle fırsatımız olur umarım. Figen Hanım, açıkçası anlattığınız kadarıyla ve hissettirdiğiniz kadarıyla iyi bir gözlemcisiniz. Ve mesleğiniz gereği de insanları izliyorsunuz ve muhtemelen de çok fazla hem toplantıda hem insanlarla farklı farklı yerlerde de bulunma şansınız olmuş. O da çok net bir şekilde gözüküyor.
Evet.
Bu tecrübe de sizde var.
Evet, evet.
Şimdi kadın bir siyasetçi olarak da Türkiye'yi de izliyorsunuz, Türkiye'yi de görüyorsunuz. Sizden biraz hem Türkiye'ye dair Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz siz? Ben şu an biraz da onu merak ediyorum. Şu an hissiyatınız nasıl?
Türkiye, ülkem, canım ülkem. Çok daha güzellere layık. Öncelikle ekonomi var. Herkesin bir sıkıntısı var. Eğitimden sağlığa, hukuka, o kadar çok şey var konuşulması gereken. Ukalalık yapmayacağım, bilmiyorum. Sadece yaşadıklarımı diyeyim. Mutlu kişi görmüyorum. Ben çok evveliyattan her eve bir psikolog gerekiyor demiştim. Bu pandemi sürecinden hemen hemen o dönemler. Şimdi psikiyatr demeye başladım. Üzülerek söylüyorum bunu. Yaşamaya çalışıyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Bir şeyleri çözmek ama çözüm bizde mutlaka var da biraz da tepedekiler keşke bazı şeyleri farklı görmeye başlasalar. Ben değil biz olmak bence çok önemli. Ben olarak nereye kadar yaşarsınız? Biz olunca, el ele verince ben hep şey demişimdir. Bendeki bir harf, sizde bir kelime, arkadaşınızda bir cümle, öbür arkadaşınızda bir paragraf, bir sonrakinde bir kitap. Yani birlikte olmak diye. Bencillik, ben yaparım, ben bilirim uslubu Türkiye gitgide kötüleştiriyor, insanları mutsuzlaştırıyor. Kimse sadece yaşıyor. Yani şu anda yani yaşamın da ne anlamı kalıyor onu da bilmiyorum da yani nefes alıp vermekle değil bir şeyler yapmak gerekiyor madem geldik bu dünyaya deyip de ama insanlara da üzülüyorum çünkü o kadar çok sıkıntılar var ki bir kişiye merhaba diyorum. Eskiden doğadan, sinemadan, kitaptan konuşurken merhabadan sonra fatura, ödeme, maaş, kira yani bitmiyor. Bende de var zaten, sizde de var zaten, onda da var zaten ama bunları da bırakamıyoruz. Niye? Yani <laughs> hayatın gerçeği. Bizle ilgilenen var mı? <laughs> Yok. Bazen polyanacılık oynuyoruz. Bizim evimizde meşhurdur bu.
İşte yaşamaya devam etmek için, bir evladımı yaşatmaya devam etmek için ama zor. Tepedekiler ne yapmalı? Keşke biraz halkın içine inseler, keşke biraz halkın yanında olup neyin ne olduğunu daha güzel gözlerle görüp çözümler üretseler. Ama yaparlar mı bilmiyorum. Geçtiğimiz genel seçimlerde gördük, görüyoruz da. Haykırıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Bağırıyorlar, sonra hemen bir kaşık balla yine aynı yere dönüyoruz. Umarım değişimler olur. Umudumu yitirmiyorum. Onun için de zaten siyasette varım.
Hı hı.
<laughs> Değişecek. Mutlaka değiştireceğiz el birliğiyle.
Kesinlikle Figan Hanım gibi duyarlı daha çok kadının siyasette olması gerektiğini düşünüyoruz. Figan Hanım, son sözlerinizi alarak yayını bitirelim isterseniz.
İnşallah. Peki. Ben öncelikle sizleri tanıdığım için gerçekten çok çok mutluyum. İnanılmaz bir ekipsiniz. Eğitmenleriniz, ekibinizdeki kişileriniz muhteşemsiniz. Lütfen yine bekliyorum davetlerinizi. Emeklerinize sağlık ve bugün bu yayın, dün aradığınızda da çok heyecanlandım. İşte bu, insana kıymet vermek. Öyle güzelsiniz ki bunu bir kez daha vurguladınız. Benim için insan önemlidir. Ben bunu özellikle söylüyorum. Ben apartman görevlimle de sabahları konuşurum. Kargo getirenimle mutlaka merhabalaşırım. Suyumu ikram ederim. Ama gittiğim yerde de kiminle konuştuğumu da gayet iyi bilirim. Sadece benim için insan olması önemlidir. Ve siz bana bu vurguyu çok güzel yaptınız. Dediniz ki bizi yanımda oldunuz, geldiniz, eğitimlere katıldınız ve biz sizi hissediyoruz. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler Figan Hanım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir yayının daha sonuna geldik.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Rica ederim.
Sağ olun.